E, bu dediğiniz taahhütname ile birlikte ev sahibi şöyle yapabilir. E, yüzde yirmi beş mesela kuralına takılmamak için taahhütnameyi her yıl devreye sokup her yıl kiracısını çıkarıp yeni kiracıyı yüksek kiralardan, yeni kiralardan evi tekrar verebilir kiraya. Aslında kiracının eli güçlü olduğu kadar aslında ev sahibi de tahliye taahhütnamesiyle elini güçlendiriyor. Her yıl kiracısını çıkarıp yeni kiralarla birlikte, yeni kira oranlarıyla birlikte evini kiraya verebilir dilerse. Böyle bir durum.
Yani, e, zaten sizin de değindiğiniz gibi yüzde yirmi beşlik kısım evet kanunen getirilmiş bir sınırlama. Kanunun işte burada kirayı kor-, kiracıyı koruyan işte o bir yıllık, e, sürenin sonunda kiracı sadece feshedebilir diyoruz ve yüzde yirmi beşlik sınır var diyoruz ama tahliye taahhüdünün yegane güç olduğunu söylememizin sebebi bu zaten. Sözleşme sona erdiği, yani tahliye taahhüdündeki boş tarihi veya verilen tarihe göre doldurulup bu takibe konu edildiği zaman kiracı çıkabileceğini biliyor zaten veya bir hukukçuya danıştığında ona evet bu şartlar dahilinde belki beş ay, belki altı ay, belki bir yıl sonunda siz bu mecburu tahliye edeceksiniz denildiği zaman e, o zaman oturuyor, anlaşmak durumunda kalıyor. Orada da yüzde yirmi beşi art-
Umursamıyor.
Tamam.
Bu yüzde yirmi beş meselesi. Diyelim ki tahliye taahhütnamesi vesaire yok. Her şey kira kontratının hukukuna uygun. E, evin birinci yılı ve ev sahibi e, şu anda yüzde yirmi beş kuralı geçerli değil mi bu arada hala?
Tamam. Tabii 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 halen geçerli.
Ev sahibi yüzde yirmi beş kuralını tanımadı.
Temin.
Dedi ki ben devleti tanımıyorum. Devlet de neymiş ki dedi zaten, bazı videolar önümüze düştü. Orada bazı insanlar devletten bana ne, ben e, benim kanunlarımı bilirim dedi. yüzde yüz kiraya zam yaptım dedi kiracısına.
Evet.
beş bin lira ödeyene dedi ki bundan sonra on bin lira ödeyeceksin dedi. Böyle bir durumda kiracı hakkını nasıl arayacak?
Şimdi burada, e, eğer dediğimiz tahliye taahhüdü ve şey, e, vesaire başka bir husus söz konusu değilse ve usulüne uygun yapılmış bir sözleşme var, süreç devam ediyor ise işte diyelim ki, e, bir Ocak'ta yenilenen bir sözleşme var. bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde. Hal, hali hazırda yirmi beş, yüzde yirmi beş sınırı mevcut olduğu için burada kiracının yapacağı husus şu. Mevcut kirası di-, diyelim ki on bin T L, e, yapacağı artış yüzde yirmi beş, iki bin beş yüz T L, e, on iki bin beş yüz T L ödeyip devam edecek. Kiraya veren burada şunu diyebilir. Bundan sonra senin kiran yirmi bin T L. Kiracının yapacağı duruş şu. on iki bin beş yüz T L yatırıp sorumluluktan kurtulacak. Kiraya veren fazlasını isteyebilir, daha farklı yollara başvurabilir, mobbinge başvurabilir. Dediğim gibi işte, e, klasiktir, e, elektrik so-, aboneliklerin kesilmesi, E, farklı farklı yollara başvurulup ihtarlar çekilmesi, akabinde arabuluculuğa başvurulması, davaların açılması. Bunların temel sebebi burada zaten sizi koruyan bir hüküm var. yüzde yirmi beş var. yüzde yirmi beş uyguladığınızda mahkeme nezdinde de bir haksızlığınız olmaz. Yani davayı kazanırsınız. Çünkü yüzde yirmi beşlik yasal sınır var. Bu yüzde yirmi beşe uymak zorundasınız. Diyelim ki bunu aşan bir durum var ve siz kabul ettiniz. Buradaki sözleşme serbestisi yine uygulanır. Yani siz yüzde yirmi beşin üstünde yüzde ellileri, yüzde yüzü kabul ettiğiniz zaman burada bir suç oluşmuyor. Önemli olan irade serbestisi. Taraflar uyuşursa sıkıntı yok. Ama taraflar uyuşmazsa burada kiracıyı koruyan bir emredici kanun hükmü var. Bu emredici kanun hükmündeki düzenlemeler de geçersiz. Üstündeki düzenlemeler geçersiz. Yani siz burada, e, şunu diyemezsiniz, ben yüzde yüz arttırdım, bundan sonra buna uymak zorundasınız diyemezsiniz. Ha, bunu kiracı kabul ederse özgür iradesiyle.
Kiracı etmedi, ev sahibi de bunu diretti, her koşulu, her baskıyı uyguladı.
Evet.
Ne yapacak ki kiracı bu durumda? Mahkemeye mi gidecek yoksa savcılığa mı yoksa polise mi?
Kiracının bir şey yap-, bir şey yapması yok, kiracının bir şey yapması gerekmiyor. Burada yapması gereken, ta-, tahsilat yapması gereken ev sahibi.
Hmm.
Kiracının yapması gereken yasal sorumlu olan yüzde yirmi beş artışı yapıp ödemeyi yapması. Ya klasik uygulamada şuna denk geliyor. İşte yüzde yirmi beşlik artışla ödenen kira bedelini diyelim ki ev sahibi almıyor. Bir hesap yok. Önceden ge-, götürüp elden veriyordu. Artık direniş şuraya geliyor. Zorluk çıkarmak için, zorluk çıkarmak için bu sefer şunu yapıyor. Ee, kirayı almıyor. Temerrüde düşürmeye çalışıyor kiracıyı. Kiracının burada yapması gereken işte, e, P T T kanalıyla, e, evdeki adresine, ev adresi bellidir kiraya veren, sözleşmede genelde bulunur. Bu adrese posta yoluyla parayı gönderilmesi. Bu po-, posta yoluyla para alınmadığı zaman da, e, tevdi mahalli tayini dediğimiz bir kanun yolu var. Oraya başvurup mahkemeden paranın yatırılacağı, kira parasının yatırılacağı, kira bedelinin yatırılacağı bir yer belirlenmesini mahkemeden istenmesi, belirlenen yere de para yatırılması. Bunun akabinde bir sorumluluğu olmaz. Diğer koşulları, yani yüzde yüzü istiyorsa yüzde yüzü sağlayabilmek için burada ev sahibinin bir mahkeme yoluna başvurması veya diğer yollara başvurması gerekiyor.
Diğer yollar dediğimiz kanun dışı yollar zaten. Bu da suça giriyor. O zaman da durum polislik oluyor zaten.
Tabii ki. Tabii. Aynen, aynen.
beş yıl sonunda ev sahibi kira fiyatını e, istediği oranlarda mı düzenleyebilir yoksa bölgesel şartlara mı bakabilir?
Şimdi beş yılın sonu şöyle, e, kanundaki düzenleme şudur. Kira süresi beş yıl olduktan sonra tespit davası açma hakkı var kiraya verenin.
Hı hı.
Yani değişen şartlara uyarlama için bu belirlenmiş bir durumdur. beş yılın öncesinde ancak şöyle bir e, özel hüküm var. Aslında uyarlama açabilme hakkı var iki tarafında.
Ki uyarlama davası dediğimiz dava beş yıllık şarta tabi bir dava değildir. Siz ikinci yılda da üçüncü yılda da açabilirsiniz ama şartları daha ağırdır. Burada ispat külfeti gerektiriyor. İspat külfeti de şu yönüyle e, ağır şartlar, değişen ağır şartlar gerekiyor. İşte pandemi süreci aslında bunun için bir örnek. Ee, yakın zamanda yaşadığımız enflasyondaki olağanüstü artış buna bir örnek. Bu şartlar altında e, siz sözleşme imzaladınız. Pandemi sürecinde bunu sıkça gördük. İşte e, euro veya dolar kuruyla yapılmış sözleşmeler vardı. E, daha sonra e, Türk Parasını Koruma Kanunu'yla birlikte bu e, sözleşmeler düzenlendi ama öncesinde bu sözleşmelerden kaynaklı Euro'nun olağanüstü sıçraması, doların olağanüstü sıçramasından kaynaklı burada kiracı çok büyük bir zorlukla karşı karşıya kaldı. Sözleşmenin ifa edilemezliği artık gündeme geldi. Böyle olunca da uyarlama davası, yani sizin beş yılı beklemenize gerek yok burada. Kira tespit davası veya uyarlama davası sürekli kira verenin kullandığı bir dava türü gibi veya onun bir hakkıymış gibi algılanıyor ancak değil. Kiracı da bu hakkı kullanabilir. Yani beş yıl bitti. Şu anda ülkemizde tabii ki enflasyon had safhada olduğu için burada kiracı biraz daha avantajlı konumda olduğu için kira veren açıyor. Aslında tam tersi bir durumda kiracının da dava açıp kira bedelinin değişen şartlara uyarlamasını talep etme hakkı var.
Hı hı.
Ya sizin sorunuzun cevabı da şurada. Ee, kira veren beş yıl sonunda şunu diyebilir mi? Ben e, çevredeki rayiçler on bin T L ama ben yirmi bin T L istiyorum deme hakkına tabii ki sahip. Yine sözleşme serbestisi.
Sahip.
Çünkü kiracı bunu kabul ederse kabul etmiş olur ve yeni bir sözleşme, yani mevcuttaki sözleşmenin tespiti, kira tespiti hususuyla birlikte yeni şartlar belirlenir, devam edilir süre sonuna kadar. Ancak şöyle bir durum var. Burada kiracı kabul etmez ise ne olur? Dava yoluyla. Davaya gittiğinde uygulama nedir? Buradaki uygulama şudur.
Arabulucu.
E, bilirkişi marifetiyle taraflara emsal kira sözleşmesi sunmak için mahkeme süre verir. E, iki taraf da emsal kira sözleşmeleri sunar ve mahkeme de aynı zamanda emsalleri toplamaya çalışır. Topladığı emsaller doğrultusunda ortalama bir kira bedeli belirler ve eski kiracı indirimi dediğimiz yüzde on ile yüzde yirmi arasında bir indirim uygular. Yeni belirlenen e, kira bedeli bu şekilde belirlenir mahkeme kanalıyla.
Hı hı.